Petrol Ofisi'nden yakıt emniyet sistemi YES'le %100 garantili LPG Pogaz, Bay J'yi sunar.
İyi akşamlar sevgili dinleyiciler. Burası Kral Pop Radyo. Benim adım Bay J ve bunlar sizin güzel günleriniz. Çünkü henüz hayattayım. Oh yeah! Umarım güzel bir haftaya başlamışsındır. Akşamınızın beni dinlerken gününüzden kötü olmayacağı garantisini verebilirim. Ne yaptığımı gerçekten çok iyi biliyorum. İsterseniz asistanlarım Sibel ve Meltem'e sorabilirsiniz. 6 yıldır benimle çalışıyorlar. Ne istenmeyen bir hamilelik, ne bir kavga, ne bir rezalet çıktı. Her şey kapalı kapılar ardında, stüdyoda kameranın görmediği noktada profesyonel yönetimim altında mükemmel gidiyor. Hiçbir problem yok. Bay J, Sibel ve Meltem Hanım senin tipin bayanlar olmalı. Evet, bazı şuursuz sunucu arkadaşlarım ben bir efekte bastığım zaman hep dönmesini istemişler. Loop'ları açık bırakıyorlar abi. Her neyse. Sibel ve Meltem Hanım evet benim tipim. Ya aslında evet ya ilk geldiklerinde 25 yaşındaydılar. Şimdi 31 oldular. Bu yüzden yani ne diyeyim şükür bunu bulamayan da var da. Hani ne tür kadınlardan hoşlanırsın Bay J diye soracak olacağım. Mizah anlayışı benimle paralel kadınlardan hoşlanıyorum Bebitom. Evet. Şakacı olacak, esprili olacak, gülmeyi bilecek, alıngan olmayacak. Ama tabii yani esprili derken güzel de olmasını istiyorum. Yani evin içinde ha ha hi hi ho ho diye koşuşturan bir goril istemiyorum. Yani onu net söyleyeyim de. Ya bunlar son zamanlarda tespitlerim. Şimdi kız arkadaşıma evlenme teklif ettim. Evet. Ama hiç gerek yokmuş. Ben etmeden de evleneceğimizi biliyormuş zaten. Neden biliyor musunuz? Çünkü <laughs> bütün kadınlar demiyorum ama çoğu kadın geleceği düşünmekten bugünün tadını çıkartamıyor. Kusura bakmayın hanımlar. Yani genetiğinize mi programlı bilmiyorum ama öyle. Bazısı yakın gelecekle ilgili endişe duyuyor. Bazısı işin suyunu çıkarıp uzak geleceğe gelip gelmeyeceği belli olmayacak kadar uzun bir vadeye yatırım yapıyor. Geçenlerde bir kızla sohbet ettik biraz. Arkadaşlar abartmayın, yaşam tarzıma baktığınız zaman kız son derece ucuz atlatmış sayılır Bay J tecrübesini, <laughs> sohbet ettik. Evet. Neyse kızla sohbet ediyoruz. Hoşuma da gitti. Yani adını bile doğru dürüst söyleyemiyordu ama güzel kızdı. Sıradan bir hafta içi akşam ve ben 10 sene önceki kadar müşkülpesent biri değilim, tamam mı? Neyse peki şimdi bak kıza dedim ki buradan çıkıp başka bir yere gidelim mi? Kız bana dedi ki şimdi biz buradan çıkıp başka bir yere gideceğiz. Konuşa muhabbet, birbirimizden daha bir hoşlanacağız. Sonra başka bir gün yine buluşacağız. Sinemaya, yemeğe gideceğiz. Sonra birkaç kez daha çıkacağız, öpüşeceğiz. Aramızda ciddi bir şeyler başlayacak. Birbirimizi arkadaşlarımızla tanıştıracağız. Arkadaşlarımızla çok iyi anlaşacağız. O kadar mutlu olacağız. İlişkimizden o kadar memnun kalacağız ki evlenmeye karar vereceğiz. Küçük bir ev tutup nikah yapacağız.
Daha sonra işlerimizde terfi ve zam alacağız. Bir ev satın alacağız. O evde iki çocuğumuz ve köpeğimizle mutlu mutlu yaşarken bir gün sen sekreterinle ilişkiye gireceksin ve bana boşanmak istediğini söyleyeceksin. Ben o zaman çocuklara ne diyeceğim? Ha çocuklar babanız sekreteriyle işi pişirdi, evi terk ediyor. Artık bir babanız yok, boşanıyoruz mu diyeceğim. Hayır kusura bakma, seninle hiçbir yere gelmiyorum pislik. Kıza dedim ki ya sen ne biçim konuşuyorsun? Benim ciddi bir ilişkim var. Böyle eğlenceli bir hayatım var. Umarım sizinki de güzel geçiyordur. Kral Pop Radyo'dan ayrılmayın rica ederim. Selam millet. Bay J, ben burada Kral Pop Radyo'da canlı yayındayım. Sesimi duyduğuna sevinenler alkışlasın lütfen. Teşekkür ederim. Sesimi duyduğuna sevinmeyenler lütfen radyonuzu kapatın. Delirdiniz mi? Sevmiyorsanız niye dinliyorsunuz? Bunu bize neden yapıyorsunuz? İstemediğiniz biriyle evli kalmaya devam etmek gibi. Kapayın lanet radyo. Ülkede 1000 tane radyo var. Eminim sesini duyduğunuzda sevineceğiniz bir DJ bulabilirsiniz. Neden benim başıma kaldınız ki beni sevmez halinizle? Bilmiyorum gerçekten. Spor yapıyor musun Bay J? Ya ben aslında size bir şey söyleyeyim mi? O kadar seviyorum ki spor yapmayı. 3 öğün yapabilirim ama kötü bir tecrübem oldu. Geçenlerde arkadaşlar basket oynamaya çağırdılar. Karşı takımda bir adam vardı. Onu tut dediler bana. Markaj. Adam çok terleyen 150 kiloluk biriydi. Çok kısa bir şort giyiyordu. Bir kola açıp kenara oturdum. Evet. Hani size de olmaz mı hiç? Kendi kendinize şunu sorarken bulmadınız mı hiç kendinizi? Annem beni bunun için mi doğurdu? Yani bu mudur yani ha? Yani ben güzel kadınlara kendini adamış bir erkek kişi olarak kesinlikle yağlı terli bir erkekle basket oynayıp markaj yapmayı reddediyorum. Yani ne istemiyorum. Neden yani? Peki Bay J, yeteri kadar kadınla ilgilenebiliyor musun? Ya şimdi öyle bir şey ki yeteri kadar kadın kaç kadın? Yani şimdi anladın mı? Yani ne kadar zaman içinde kaç ilişki, bir gecede kaç randevu, böyle bir liste, istatistik, bir standart yok ki, herkes kapasitesi kadar yani yeteri kadar da. Ama kadınlarla ilgili son günlerde ilgimi çeken bir konu. Misal seksi giyiniyor, çok sıcak ve ilgili davranıyor ama bunu ilişki yaşamak için yapmıyoruz iddiasında mesela, tamam mı? Yani silikonla göğüsleri büyütmüş, dekolte kullanıyor. Benim de içinde eğlendiğim mekana gelmiş. Kıyafet ben buradayım diyor, yıkılıyor. Birçok erkek standardında öyle, benim değil. Ben sadece kadınları beğeniyorum. Böyle bir jean pantolon, bir tişört yeterli. Yani pastamı da sade severim, makarnamı da gözümü kolay boyayamazsınız yani. Sonra da sohbet ediyorsun, diyor ki birkaç sene ilişki düşünmüyorum. Çok yoruldum, bıktım erkeklerden. Kız bana diyor ki benimle konuşan her erkek beni yatağa atmaya çalışıyor. Anlamıyorum diyor. Alo diyorum, şu haline bak, ben bana gitsek soyunacak kıyafet yok üstünde.
Bak geri kafalı biri değilim. Sadece böyle elinde bir zille dolaşan, işaret fişeğiyle yerini belirginleştirmeye çalışan tiplerden hoşlanmıyorum. 2020'lerde gece hayatı, flört, ilişkiler çok karmaşık ve tehlikeli. Yani kafasal manyaklıklar dolu, cinsel hastalıklar derken bir laboratuvar deneyine tesadüf etmek işten bile değil. Selam bebeğim, ne iş yaparsın? Üniversitede inceliyorlar beni. Ölmüyorum, öldürüyorum, kapmıyorum, yayıyorum. Korku verici. İnsanın gidip kendi kendisiyle nikah kıyası geliyor yani. Ama bunların moralimizi bozmasına izin vermemeliyiz. Her şeyin, herkesin bir çaresi var. Yani kendimizi koruyabiliriz. Gençlere seslenmek istiyorum. Ben gençken bu sorunların yarısı bile yoktu flört sanayisinde. Çok dikkatli olmanız lazım. Yani biriyle yakınlaştığınız zaman hep şu sesi hatırlayın. Kontrolünüzü kaybetmenizi engelleyecek. Ve daha sonrası baba PlayStation alsana, baba para versene. Ve daha sonrası baba bana otomobil alsana. Bazen benimki gibi vakalarda 50 yaşına gelmiş. Baba bütün paramı son karıma verdim, sevgilimle çıkacağım, para versene. Bunları bir düşünün. İyi akşamlar Türkiye, hepinize merhaba. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bu bir dilek, temenni, ümit tabii. Her şeyin yolunda gitme ihtimali yok. Her şeyin yok. Ve size bir sürprizim var. Her şey yolunda gitse bile bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünebilirsiniz. Ve size ruhsal bir takım takıntılar ve saplantılar yüzünden yapıyorsunuz da demiyorum bunu. Büyük ihtimalle bir problem vardır. Her şeyi tam yapıyorsunuzdur. Sistemi mükemmel bir şekilde kurmuşsunuzdur. Hani böyle dışarıdan bakınca yuh ne kadar organize, düzenli, ne istediğini bilen bir madde madde yerine getirip gerçekleştiren biri derler ama siz bütün bu sistemi oturtup her şeyi yoluna koyduğunuzda birdenbire istediğiniz şeyin bu olmadığını fark edersiniz. Ben bu insanlara kendi düşen ağlamaz, her koyun kendi bacağına, ne halin varsa gör demek istiyorum ama her zaman asıl istediğinizi keşfedip yeniden başlamak için zaman vardır. En kötü ihtimal o yolda can verirsiniz. Ama sırf bu yüzden denemekten vaz mı geçeceksiniz? Ne anlatıyorsun Bay J, Allah aşkına açık konuşsana. Hayır. Bu benim programım, açık konuşmak istemiyor canım. Hatta şu anda gömleğimi çıkarıp üstsüz sunacağım şovu. Sırf programıma sahip çıkıp burada bu stüdyoda benim programım sırasında benim istediğim olur şeklinde gözdağı vermeye çalışacağım onun için. Yoksa hafif de soğuk aslında, klima çalışıyor ama. Ya saçlarım dökülüyor, biraz keyifsizim bu konuda. Ne zaman bir kadınla ilişkim olsa saçım dökülmeye başlıyor. Ya libidom hareket ettikçe saç köklerim sarsılıyor. Ya da gerçekten kolay bir şey değil ilişki denen şey. Bir saç uzmanım var, birkaç yıldır gidiyor. Arkadaşlar ilk girişimi söylüyorum muayenehanesine. Merhaba ben doktor filan feşmekan dedi. Bir döndüm, kafasında bir tane saç yok. Dazlak ama hani böyle çok az saçınız kalır. Bu yüzden kazırsınız kafayı ama hala alttan karartı şeklinde görünür saç olan. Bunda kıl tüy yok, köse ya. Kafa gitti yani dapdazlak.
Olsun Bay J, işini bilmediğini göstermez bu. Ya kabul ediyorum ama psikolojik olarak nasıl güven duyabilirsin bu adama saç çıkarma konusunda? Bu tıpkı şeye benziyor. Dişçiye gidiyorsun, ağzında 3 tane diş var dişçinin. 3 tane toplam, biri ön diş, diğeri ikisi arkada yani mesela. Neyse. Çok garip tavsiyelerde bulunuyor bana saçım geri çıksın diye. Bir kere ilk olarak şey dedi muayenehaneye girince. Bay J, burası üroloji merkezi değil, lütfen pantolonunuzu geri giyer misiniz? Ne bileyim arkadaş, ben doktor dedim mi soyunun lütfen şeyi var, psikolojisi. İlk gittiğimde bebek şampuanı kullan dedi. Eve gittim, o sırada da oğlum 4 aylık, kafasında bir tane saç yok. Aradım, doktor dedim, emin misiniz oğlumun kafasında 4 tel saç var, güven vermedi bu şampuan bana. Bana dedi ki giyinik misiniz? Hayır, anlamadı. <laughs> Anlamadım. Bu düzen nasıl bir düzen? Yani popomda ve sırtımda 4 yetişkin insanın saçı var. Ve bir tanesi bile dökülmüyor. Geçen gün tutup asıldım, bir tane tel kalmadı elimde. Gerçekten popoda kıl köklerindeki hücrelere bu gücü veren şeyin ne olduğunu bulduklarında zaten kelleye çare de bulmuş olacaklar. Gübredir belki diye düşünüyorum ama çok saçma geliyor sonra. Neyse, Kral Pop Radyo burası, ayrılmayın lütfen. Evet, oyun havaları adını verdiğimiz bu segmente hoş geldiniz Bay J'nin şovunda. Herkes yerinde mi? Tamam, peki devam edebiliriz. Bu radyo şovu sunma işi çok acayip. Evine varan radyosunu kapatıp evine çıkıyor. Siz sunucu olarak ama dur daha sonunu anlatmamıştım diye. Bana ne, seni kullandım ve bir kenara attım. Sen busun, eğlencelik bir insansın. Satılık palyaçosun Bay J. Bunları kimse söylemiyor, ben söylüyorum. Yani birinin kendisi için bu kadar ağır şeyler söylemesinin normal olmadığını ben de biliyorum ama burada soru ne kadar anormal bir durum. Soru şu yani, klinik mi yoksa iyi arkadaşlar ve sakin bir hayatla düzeltilebilecek bir şey mi? Yani bu, nedir durumum benim? Yani biri söyleyebilecek mi bana? Gitar çalmayı bildiğini biliyoruz Bay J. Bunun özel bir sebebi var mı? Var. Nasıl merak sardım? Ben aslında piyanistim ama kızlar gitaristlere daha fazla ilgi gösteriyor diye gitar çalmaya başladım. Yoksa sesini bile sevmem. Ne öyle cıngıdı cıngıdı. Piyano gibisi var mı? Peki işe yaradı mı? Ya ben küçükken hep rock gruplarını dinlerdim. Konserlerde hep kızlar çığlıklar falan atardı. Ben de bir gün böyle olmak istiyorum derdim ama kızlar çığlığı gitara değil adamlara atıyormuş. O küçük bir detay kaçırmışım ben. Yani gitar çalarak belki 3 belki 4 kızla yakınlaşma şansı bulmuşumdur arkadaşlar. Yok ama siz nasıl çaldığımı duymadınız. 3-4 kız çok iyi. Yani çok iyi sayı. Ya modern müziği sevmiyorum ama eski şarkılarda da yeni şarkılarda da insanların bir hali var. Akılda kalıcı bölümü hatırlıyorlar. Gerisi hikaye mesela. Nihansın dide. Hadi söylesene hadi. Gerisi nerede? Kimse bilmez. Hayat beni neden yoruyorsun? Na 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 na. Yok, bilmiyorum ben.
Hep nakarat akılda kalıyor. Ya. Aksanları çok seviyorum biliyor musunuz? Renk demek benim için. Sıkıcılıktan uzaklaşmak demek. Yani bir dilin değişik aksanlarda konuşulması hoşuma gidiyor. Anlayabildiğim sürece. Şimdi bu detay önemli ama. Geçen bir şey satın alıyorum. Sordum bu böyle olabilir mi diye. Adam açıklamaya çalıştı. Dedi ki aldığı önemli zenginden maile gezdirin mi nane? <laughs> Burası çok komik. Şöyle devam etti. Ya da memeni muhad yukarıya mandın amadı. Şimdi ben bu ikinci şekli uygulayacağım. Anladığımdan değil ama ikinci olarak söylediğine göre daha yeni ve geliştirilmiş bir metottur inşallah diye ümit ediyorum. Benim eskiden oturduğum evde bir kapıcım vardı. Karısı 2 yaşındaki çocuklarına şöyle bağırırdı. Giriş katında otururduk, her şeyi duyardım. Ya arkadaş. Şimdi birincisi 2 yaşında bir çocuk bunu hak edecek ne yapmış olabilir? Hayatı daha yeni öğreniyor. En kötü ihtimal bir şey kırmıştır, yemiştir filan. İkincisi yapma çocuğum demek daha kolay değil mi bundan? Ha? İyi günler, iyi akşamlar sevgili dinleyiciler. En iyi Türkçe pop müziğiyle Kral Pop Radyo'da diğer sunucuların doldurduğu boşlukların ardından ben Bay J. Fantastik Show'umla karşınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Ama Bay J. Ne Bay J? Bay J, arkadaşlarım bir gün toplanıp bir arka mahallede seni kıstırıp bacağına sıkacaklar. Hadi tabanca alamazlar bu maaşlarla. Olsa olsa bıçaklarlar beni ama maaşlarını benim başarılarım sayesinde aldıklarını göz önüne alırsak çoluk çocuklarının rızkını çöp bidonuna atamayacaklarından eminim. Evet. <laughs> İnsanlar genelde benim olduğumdan daha klas bir tip olduğumu düşünüyor. <laughs> Evet, biliyorum. Sonra ne bileyim sohbetin 3. dakikasında böyle dekolte, cüce şakaları falan başlayınca kalıyorlar tabii. Değilim, klas falan değilim ben. Yani bakın, radyo sunuculuğunun en zor yanlarından biri konuştuklarınızı sürekli kontrol altında tutup tartmak. Günlük hayatta aramızda şakalaşırken ettiğimiz bir takım küfürler, argo, cinsel içerikli göndermeler, misal defol buradan yerine kullandığımız o tatlı deyim vardır mesela. İşte şimdi mahvolduk yerine kullandığımız pis söz. Şirkette size haksızlık eden üstünüz için kullandığınız farklı meslek titri. Evet, aslında doğru olmayan bir bilgi olup duruma son derece uygun düşen bir takım deyişleri burada kullanamıyorsunuz radyoda. İkinci gün kapıya koyarlar ve ben bunu anlayışla karşılıyorum. Çünkü herkes bu çirkin sözleri duymaktan benim duyduğum hazzı almıyor. Evet, bu yüzden toparlıyorum. Günlük hayatta radyo dışında benimle karşılaştığınızda lütfen radyodaki kontrollü aile spikerini bulmayı beklemeyin. Bay J, daha neler, sen de kontrollüysen daha neler yani. İşin gücün seks, bel altı, şakalar, aldatma, sahtekarlık üzerine. Okey, tamam, kabul ama çok şirin ve harika yapmıyor muyum yani, ne var ya? Allah Allah. Her neyse.
Bilmiyorum, belki de ne bileyim, belki de bir soru, gerçek bir sorun yoktur. Küçük şeyleri büyüterek dertsiz başıma dert ediyorum ben arkadaşlar. Mesela siz klimadan hoşlanmayan insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiçbir şey değil mi? İstemiyorlarsa kullanmasınlar. Öyle değil işte. Öyle değil işte. Öyle değil. Sizin klima açmak istediğiniz ortamda ay ben klimadan çok rahatsız olurum lütfen diye asabımı bozuyorlar, tamam mı? Asabım bozuluyor. Sevmedikleri şeyin ne olduğunu tekrar edelim mi bir? Klima. Klima nedir biliyor musunuz? Teknik detayına girmeyeceğim. Kavram olarak açıklayacağım. Klima bir soruna nihai ve spesifik bir çözümdür. Sevip sevmemek diye bir şey olamaz. Ben klimayı hiç sevmem. O ne demek ya? İnsani yaşam standardına göre ortalama 21-23 arası olması gereken ve güneş denen iğrenç yıldız tarafından dönem dönem dünyanın kendini bilmez şekilde uzayda dönüp durması nedeniyle 38-40'lara kadar yükselen bu oda sıcaklıklarını tekrar yaşanır seviyeye getirmek. Ben klima sevmem. Ben de seni sevmem. Klima sevmem ne ya? Allah Allah. Ben de kalorifer sevmiyorum. Bay J ben karakter itibarıyla girişken bir insanım. Ancak nerede durmam gerektiğini de bilirim. Zaten ilk randevudan ne düşündüğü belli olur kızın. Israrın alemi yok. Ve beyler, tecrübeli bir kankanızdan size direkt olarak aracısız bazı önerilerim olacak. Siz ne olduğunu biliyorsunuz, olduğunuzu biliyorsunuz. Ama asla onun bunu öğrenmesine mahal vermeyin. Sakın yapmayın diyebileceğim fazla bir şey yok ama ilk çıktığınızda içinizden evet ama sesli olarak sakın şunu söylemeyin. Ben bir kızla çıkıyorum. Ne kadar heyecanlı olursanız olun sakin kalmaya çalışın. Kendisinin sizin için bulunmaz bir nimet olduğu fikrinden uzak tutmaya çalışın. Lisedeyken bir kere bir mafya babasının kızıyla çıkıyordum. Evet. Ve kızın babası mafya babası olduğu zaman ve onu almaya gittiğinizde şöyle dediği zaman, umarım kızıma yanlış bir şey yapmazsın. Kafanız bir anda en küçüğünden en büyüğüne yanlışların neler olabileceğini analiz etmeye başlıyor. Ay öpsene beni Bay J. Bunun yanlış bir şey olmadığından emin misin? Ay öp manyak, ne yanlışı? Bilemiyorum, bence bu konuyu konuşmalıyız. Tükürüğünde benim tükürüğümün DNA'sını bulurlarsa adios mundo. Hoşça kal, hasta la vista ama öbür tarafista. Neyse, iyi şanslar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar tamam, geyik muhabbeti bir yere kadar. Bazı ciddi şeyler de konuşmamız gerekiyor. Bu bilimsel araştırma, istatistikler, analizler, bilmem neler. Sağlıklı ilişkisi olan çiftlerin 10 ortak alışkanlığı sevgili dinleyiciler. Mutlu çiftler şu 10 maddeyle ilişkilerini son derece sağlıklı koruyorlarmış. 1. Aynı anda uyumak akşamları. 2. Ortak ilgi alanları keşfetmek, ikinizin de keyif aldığı uğraşlar bulun diyorlar. 3. Yan yana ve el ele yürümek. 4. Güven ve affetme duygularını geliştirmek. Bir tartışma yaşarsanız ve çözemiyorsanız karşınızdakini affedin, hayatınıza devam edin. 5. Partnerinizin neleri yanlış yaptığına değil, neleri doğru yaptığına odaklanın. Bu güzelmiş. 6. Günün sonunda görüştüğünüzde mutlaka sarılın. 7. Her sabah seni seviyorum deyin ve gününün güzel geçmesi dileğinde bulunun. Ama robot gibi yapmayın. Seni seviyorum.
Umarım günün güzel geçer. <laughs> 8. Her gece iyi geceler deyin. Nasıl hissediyorsanız hissedin, bunu yapın. 9. Gününün nasıl geçtiğini öğrenmek için partnerinizi gün içinde mutlaka arayın. Kötü geçiyorsa en azından eve geldiğinde hazır olur. Rahatlatırsınız onu. Ve 10. Partnerinizle görünmekten gurur duyun. Mutlu çiftler birlikte görünmekten haz alıyormuş sevgili dinleyiciler. Çok zor, çok zor. Yani bak adam karısı ne dediyse yazmış listeye mesela. Yani zor. Bir erkekten gelmiyor yani bunlar, ben hissediyorum. Yine bu tip listelerde her zaman olduğu gibi 4. maddede maddesiz kalıp sallamaya başlamışlar. Sıkılmışlar bir noktada. Yan yana yürüyün. Ne alakası var ya? İş yerini mutlaka sık sık arayın. Ses tonuna göre bakın, iş yerinde biriyle bir şey yaşanıyor mu? Hemen hemen anlaşılır, hemen anında. Bu arada ortak bir hobi bulmanız şart değil. Ortak olmayan hobiler uğraşlarda işe yarıyor. Bir hobi şart ama. Benden de bir tane mutlu çiftlerde erkek 2 saatte bir sebepsiz yere kadından özür diler. Mutlu çiftlerde böyle bir şey var. Bir de son olarak yaşım ve tecrübemle konuşuyorum. Bütün bu maddeleri yerine getirmeye çalışıyorsanız belki de ilişki çoktan bitmiştir. Onu da hatırlatayım. Hadi bakalım. Evet. Jazzy. Hadi bu programa gelerek kendiniz için ne kadar iyi bir şey yaptığınızı bilmiyor olamazsınız. Bilmiyor da olabilirsiniz. O zaman ben anlatayım. Zaten ne acil bir randevum var ne başka bir işim var. Ben anlatayım. Şimdi adım Bay J. Yıllardır radyoda insanları nasıl daha fazla eğlendirebilirim, nasıl animasyon yapabilirim diye araştırdım durdum. Ve sonunda şunu keşfettim. Kendim olmam gerekiyormuş. Evet, ilk denediğim yıllar işe yaramadı. Kendim olmam gerektiğini fark etmiş ama mevcut kendim pek şahane değildi. Yani bu... <laughs> Ve sonunda radyo için mükemmel bir kendim yarattım arkadaşlar. Şimdi radyoda şahaneyim ve benim dahi anlamadığım bir şekilde insanlara iyi geliyorum. Siz de üzümünü yiyip bağını sormayacaksınız. Kral Pop Radyo'da Bay J'nin akşam şovu. 18 Kasım. Değerli prodüksiyon asistanım Serhat Karadağ Productions bugün geldi. 19 Kasım Erkekler Günü'ymüş abi dedi. Biri kutlamış onu şimdiden. Vay be dedim. Günümüz varmış da haberimiz yokmuş. O zaman yarını erkek gibi geçirelim dedim. Senede bir gün. <laughs> Hiç valla. <laughs> Sevgilim ne derse desin yarını erkek gibi kutlayacağım. Bugün 18 Kasım 2019 Pazartesi dinleyiciler. Umarım keyifleriniz iyidir. Güzel bir pazartesi günü geçirmişsiniz. Aslında bu yaptığım çok saçma. Zaten geçirmiş olduğunuz bir günün iyi geçmiş olması için dilekte bulunuyorum. Yani daha aptalca bir şey olamaz. Bunu niye yapıyorum ya? Biriniz de demiyorsunuz ki Bay J gün bitti sen iyi geçseydi keşke umarım diyoruz. Anlamı yok demiyorsunuz ha. Peki.
Şey ilginizi çekiyor mu ya? Ünlü rock grupları senfoni orkestrasıyla beraber konser verdiği zaman. Bakın bu çok hoşunuza gidecek. Çünkü eminim bugüne kadar aklınıza gelmedi. Atıyorum Rolling Stones grubu senfoni orkestrasıyla birlikte sahneye çıkıyor. Arkada büyük orkestra, herkesin önünde nota sehpaları, notalar kat kat, kağıtlar böyle büyük konser. Benim anlamadığım Rolling Stones'un esrarkeş gitaristi bütün notaları biliyor. Koskoca Londra Kraliyet Senfoni Orkestrası'nın saygın baş kemancısı kağıttan okuyor. Bu şekilde gençleri uyuşturucudan uzak tutamaz. Esrarkeş gitarist melodiyi hatırlıyor. 60 yıllık konservatuvar eğitimi olan kanının son damlasına kadar temiz baş kemancı notaları önünden aldığınız anda çocuk gibi... Neyse bak komikti, güldük, eğlendik falan, toparlayalım. Güldürmecedir, kahkahamatiktir, Bay J'nin şovudur, normaldir ama uyuşturucu normal değildir. Sizi men ediyorum gençler. Yaşam kalitenizi bozup sevdiklerinizi sizden uzaklaştıran kötü alışkanlıklardan uzak durun lütfen, olur mu? Ya akşam trafiğinde Antep'e gidebilir miyim acaba? Siz ne düşünüyorsunuz? Araba var da bir tane ikinci el. Şimdi Serhat'a diyordum ya gider gelir miyiz diye. Abi dalga mı geçiyorsun dedi bana. Şu anda <laughs> bildiğin GPS'ten kaç saat diyor abi? 12 saat mi? Tam 6 saat sen 6 saat ben kullanırız. Tamam be abicim ya. Neyse. Tamam, araba ilanlarından çıkalım, programımızı yapmaya devam edelim. Zaten bir tane anonsumuz kalmış. Efendi gibi gidelim buradan. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Burası Kral Pop Radyo. Akşam bu saatlerde 18-20 arası canlı dinlediğiniz ekibin başında ben Bay J varım. Yani aslında pek öyle idare edilebilir bir ekip değil. Bu yüzden başlarında birinin olması bir şey değiştirmiyor. Bizde yetki düzeni şöyle çalışır ben ve ekibimle. Ben emirleri patrondan alırım. Ekibimin ben dışında kalan üyeleri canları ne isterse onu yapar. Sonra da patron onlara hey neden ahırda yangın çıkmış ve bütün katırlar paniğe kapılmış gibi davranıyorsunuz dediğinde Bay J bize öyle yapmamızı söyledi diyorlar. İşte ben bu güvensizlik, sevgisizlik, ispitçilikle sıvanmış ortamda yapıyorum bu programları yıllardır size. Onu söyleyeyim de. Ya dinleyiciler, bazen hani beni dinlerken şaşkınlık ve afallamayı aynı anda yaşıyorsunuz ya, ne kadar iyi olduğumu fark ettiğiniz zaman. Size desem ki ben çok iyi bir müzisyen, süper bir şarkıcıyım desem, bir insana bu kadar yetenek, bu kadar sorumluluk yüklenmiş olabileceği fikri aklınıza yatar mıydı? Ha? Adım Bay J. Yetenekli olduğum kadar hızlı, hızlı olduğum kadar çapkınımdır. Diyeceksin ki zaten hızlı kelimesi çapkın anlamında kullanılıyor ya, ben gerçekten hızlıyım. 100 metreyi bilmem kaç saniyenin altında koşuyorum arkadaşlar. Evet. Bu becerimi kaçmak zorunda kaldığım yüzlerce okazyona borçluyum. <laughs> Düşünsene. Olimpiyatlarda Kenyalı koşucu diyor ki köyden şehre ekmek kırıntısı toplamak için 40 kilometre yol koşardık çıplak ayakla. Öyle geliştirdim kendimi. Sonra da Türkiye'den Bay J'ye soruyorlar. Birinci oldunuz, anlatın biraz. Valla antrenörüm, kızgın kocalar, öfkeli kadınlar, motivasyonum can havli oldu benim.
<laughs> Kaç Bay J, kaç! Bana çok sık sorulan bir soruya cevap vererek aklınızda kalan soru işaretlerine, yani karanlık bir noktayı aydınlatmak istiyorum izin verirse. Bana sık sorulan soru şu: radyo istasyonunda senden alt konumda çalışan kızları statünü ve forsunu kullanarak tavlamaya çalışıyor musun Bay J? Hemen bir konuşalım bu meseleyi. Ha, bu normal bir soru çünkü ben normal biri değilim. Evet, bakın. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben bir profesyonelim ve işimin en iyisiyim. Bu yüzden yönetim bölümündeki üst düzey hanımefendilerle bir şansımın kalmadığından emin olmadan alt kademe kızlara hamle yapmıyorum. Ve bunun en doğal hakkım olduğuna inanıyorum. Neyse. Ay sonunda Avrupa'ya gidiyorum. 24 saatliğine önemli bir işim var. Kısa bir uçak yolculuğu olacak. Size başımdan geçen en komik uçuş hikayesini anlatayım mı arkadaşlar? Hadi başka ne şansınız var ki? Her halükarda anlatacağım zaten. Nasıl? Kanal mı değiştirirsiniz? Şu ana kadar değiştirmediğiniz suç zaten bir delice arkadaşlar. Neyse. <laughs> Neyse uçuyorum. Yani kanatlı demir sosisin içindeyim. O uçuyor. Ben hiçbir şey yapmadan kaderimin beni ne tür maceralara götüreceğim gün yani. Hostes ne içersiniz dedi. Bir tane şekersiz kolalı içecek verir misiniz lütfen dedim ve hemen ardından uyuyakaldım. Uyandığımda koltuğumun önündeki tepsiye baktım, boş. Hostesi gördüm, benim kola ne oldu dedim. Hostes de bana gülümseyip ne kadar sabırsızsınız beyefendi dedi. Önce ben de sizin gibi anlamadım. Meğer 2,5 saniye uyuyakalmışım ben. Evet. <laughs> Biliyorum bu tip şeyler normal insanların başına gelmiyor ama benim adım Bay J, mıknatıs gibiyim bu konuda. 2,5 saniye nasıl uyunur ki? Yani hızlı uyuma kursuna mı falan gittim ben, ne yaptım, nasıl yaptım ben de biliyorum ama bir kola lütfen dedikten 2,5 saniye sonra benim kolam nerede kaldı demiş oldum. Böyle de bir maceram var yani. İyi akşamlar millet, yarın görüşeceğiz.
Petrol Ofisi'nden yakıt emniyet sistemi YES'le %100 garantili LPG Pogaz Bay J'yi sundu.